İyi akşamlar Banu Hanım.
İyi akşamlar. Yarencim, hadi hayatım çık sen de, geç oldu.
Tamam. Sen bu saate kadar neden uyumadın acaba Defne? Ha? Numara yapma hiç. Doğum günümü sabah kutladın. Tamam hadi bakayım çabuk yatağına. Çabuk. Ben de seni seviyorum bir tanem. İyi geceler. Eda. Ya sana inanmıyorum. Teşekkür ederim. Eda. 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 Ne işin var senin burada?
Doğum günün kutlu olsun.
Sen nasıl girdin içeri?
Yani bunları daha sonra konuşsak. Malum gece uzun. Hadi bir dilek tut ve üfle. Bak bütün mumlar sönecek ama.
Ya sen deli misin? Sen deli misin? Tabii ki şimdi konuşacağız. Ne oluyor? Çabuk söyle.
Hem nazlısın hem inatçı. Zorsun cidden. Peki açıklıyorum. Güzellik merkezi benim. Bu ev de benim. Ben Eda'yı aradım. Buluştuk. İş lazım, kalacak yer lazım dedi.
Ne? Gizlice seninle anlaştı yani. Allah'ım şimdi delireceğim.
Hayır, hayır yani öyle bir şey değil. Ya kız ne yapsın? Hayatınızı yoluna sokmak istedi. Hepsi bu.
Sus! Tamam daha fazla dinlemek istemiyorum tamam mı? Sen çık git bu evden şimdi. Ben de eşyalarımı toplayıp gideceğim.
Hayır, hayır, hayır bak. Ya biraz mantıklı olsan. Ha? Bir yüzüme baksan. Bu kadar tiksinecek neyim var benim ha? Ya ben senden çok hoşlandım ya.
Allah'ım, hatta şu an ben sana baktıkça aşık oluyorum. Bak, bana bir fırsat versen, ha? Gerçekten pişman olmayacaksın.
Tamam. Tamam, bir sakin olalım. Olur mu? Ben seni anladım. Belli ki sen kendince iyi bir şey yapmak istedin. Ama ben seninle sevgili falan olmak istemiyorum.
Neden? Bak, ben bunu sana aldım. Çok güzel değil mi? Senin için.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Saçmalama.
Asıl sen saçmalama. Bak, yani bunlar da senin için. Hepsini sana aldım. Bak bunların hepsini senin için aldım ben ya. Bak. İstiyorsan bu evden çıkabiliriz. Çok daha güzel bir eve çıkarız. Ha?
Ben bunların hiçbirini istemiyorum. İstemiyorum. Paran da hediyelerin de senin olsun. Benim tek istediğim şey gitmek. Bırak.
Hayır, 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 hayır. Hiçbir yere gidemezsin.
Bırak beni.
Ya kızım, kızım neden anlamıyorsun ha?
Bırak beni.
Ben seni aklımdan çıkaramıyorum.
Hayır.
İçim gitti benim sana, içim.
Dokunma bana.
Sen çok güzel bir bebeksin. Sen benim olmalısın.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen? Ha? Eda'yı mı arayacaktın? Ha? Yardım mı isteyecektin Eda'dan? Sen benden korktun mu?
Sana ne? Ver şu telefonu.
Yeter be! Sen kimsin kızım? Ha? Kimsin sen? Sen zavallı, yetimhanede büyümüş, anası babası olmayan bir kızsın. Sana hayatında biri böyle bir sürpriz yaptı mı? Ha?
Sana ne? Kimsem kimim ben? Kimsem kimim? Paran da, hediyelerin de senin olsun. Anladın mı? İstemiyorum. Bırak beni, çekil. Çekil, gideceğim.
Anladım. Sen de o görüntüsünden büyülenen kızlardansın değil mi? Ha? Böyle sanıyorsun ki her şey ayağının altına serilecek. Ha? Öyle sanıyorsun değil mi?
Sen tanımıyorsun bile beni. Ne hakla yargılıyorsun?
Hiçbir yere gidemezsin. Oturacaksın, konuşacağız.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Anladın mı beni? Bağırırım, polis gelir. Bırak beni.
İstediğin kadar bağırabilirsin. Bu binada ikimizden başka kimse yok. Kaçamazsın benden.
Yaklaşma bana.
Hadi. Ben sana tutuldum kızım. Anlasana. Benden daha iyisini bulacağını düşünüyorsun değil mi?
Yaklaşma.
Öyle sanıyorsun.
Yaklaşma.
Ah! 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 Bulacağım seni! Aşağılık! Ah! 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 Ah!